Seha, öne geçtiniz. Ardından rakibiniz yakaladı. Öne geçtiniz, rakibiniz yakaladı. Maçın sonunda belki 3 puanı getirebilecektiniz ama 1 puanla ayrılmak zorunda kaldınız belki de takım adına. Takımın bu rakibe karşı direnememesindeki problem neydi sence?
Aslında ilk etapta istediğimiz oyunu sahaya yansıttığımızı düşündük. Fakat Güray'ı bugün çok fazla topla buluşturamadık. Onun farkındayız. Bir de bizim bugün eksiklerimiz de vardı. Asıl kadromuzdaki arkadaşlarımızdan gelemeyen arkadaşlarımız vardı. Onun da zaafını yaşadığımızı düşünüyorum. Aslında biz bu maça istediklerimizi yansıtsaydık rahat kazanabileceğimiz bir maçtı. Ama dediğim gibi Güray'ı pozisyonuna sokamadık. Topla buluşturamadık Güray'ı çok fazla. Gol attıktan sonra iyi reaksiyon gösteremedik. Orada bir motivasyon kaybından dolayı zaten golleri yedik. Bu şekilde ilk maçın aslında kazası diyebiliriz. Bunu telafi edecek takıma sahibiz.
Aslında baktığımızda liderlik açısından da hani iki tane favori grubun takımlarından biri beraberlikten sonrası artık herhalde bir sonraki maçlarda bol gole bakıyor.
Kesinlikle averaja bakacak gibi duruyor. MSC takımını da tebrik ediyorum. İyi mücadele ettiler. Biraz sertlik seviyesi yüksekti ama bu zaten oluyor turnuvada. Zaten bunları yaşıyoruz. Problem yok. Bir dahaki maça önümüze bakacağız. Daha iyi hazırlanacağız. Eksiklerimizi de tamamlayıp bomba gibi devam edeceğiz.
Peki ilk maçın günahı olmaz diyelim. Başarı dileklerimizi yetiyor Seha. Çok teşekkür ediyoruz sana. Değerli yorumlarını dinledik Seha'nın. Bakalım bundan sonraki süreçte Nesine istediklerini elde edebilecek mi? İlerleyen haftalarda göreceğiz. Bizler ise yeni mücadelelerle sizin karşınızdayız.